Alman hükümeti tarafından desteklenen PEP, Ekonomik Fırsatların Desteklenmesi Programı kapsamında Alman Uluslararası İşbirliği Kurumu GIZ ve Gso-Mem ile birlikte yürütülen projeyle Türkiye'de geçici koruma altındaki Suriyeliler ve ev sahibi toplumun dezavantajlı üyeleri için sürdürülebilir iş fırsatları yaratmak amacıyla Gaziantep'teki yerel iş gücü piyasasının arz ve talep tarafları etkili bir şekilde desteklendi. Projeyle ayrıca bu grupların iş gücü piyasasına erişimlerini iyileştirmek ve sosyal uyuma katkıda bulunmaya yönelik önlemler geliştirildi. 9 aylık projenin uygulama süreci katılımcıların kayıtlarının alınmasıyla başladı. Gso-Mem hizmet binasında pandemi koşullarına uygun olarak yürütülen kayıt aşamasında tercümanların da desteğiyle Türk ve Suriyeli katılımcıların başvuruları alındı. Tüm kursiyerler dil eğitimi ve temel eğitim süreçleri öncesinde hızlı tarama kitleriyle COVID-19 testine tabi tutularak salgına yönelik önlemler alındı. Katılımcı seçim kriterlerine uyan ve kayıtları alınan kişiler gruplar halinde mesleki eğitim merkezine davet edilerek bilgi ve becerilerine uygun olarak işe yerleştirilebilmeleri için MEBET beceri testine katıldılar. Beceri testi sonrası Türk kursiyerler direkt bir haftalık temel eğitim kursuna başlarken, Suriyeli kursiyerler katıldıkları dil seviye tespit sınavı sonuçlarına göre önce 4 haftalık Türkçe dil kursuna, ardından bir haftalık temel eğitim olmak üzere toplam 5 haftalık kursa alındılar. Katılımcılara Gso-Mem tarafından iş sağlığı ve güvenliği, hijyen, meslek etiği, iş etiği, beden dili, iletişim becerisi ve çalışma mevzuatı konularında eğitimler verildi. Eğitimler süresince sosyal uyuma katkı sağlamak amacıyla Türk ve Suriyeli kursiyerler için kaynaştırma etkinlikleri yapılarak birlikte vakit geçirip kaynaşmaları sağlandı. Eğitimlerini tamamlayan kursiyerler için artık işbaşı yapma vakti gelmişti. Başarılı kursiyerler mesleki eğitimlerine uygun olan firmalarla eşleştirilerek çalışma hayatlarına ilk adımlarını attı.
Adım Dilan, soyadım Marsak. Diyarbakır'dan geliyorum. İş imkanları için Gaziantep'e geldim. Gso-Mem sayfasında projeyi gördüm ve başvuruda bulundum. Başvuruda bulunduktan sonra MEBEP testine girdim. Daha sonra bir haftalık eğitime başladım. Eğitim süresi boyunca ücretsiz bir şekilde Covid-19 testi oldum. Eğitim sırasında öğlen yemeği ve servis imkanları verildi. Eğitim esnasında da İSG eğitimi aldım, mesleki eğitim eğitimi aldım, mesleki etik eğitimleri aldım ve ilk yardım eğitimleri aldım. Bir haftalık eğitim süresince mesleki etik, iş sağlığı güvenliği eğitimi aldım. Daha sonra da Ok Tekstil grubuna iş imkanı için başvuruda bulunduk ve Ok Tekstil grubunda şu anda hem tasarım yapıyorum hem de kalıp kontrolleri yapıyorum burada. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
Benim adım Cihat Tahir. 22 yaşındayım. 10 senedir böyle Türkiye'deyim. İşsizdim, iş arıyordum. Çevremdeki arkadaşlarımı sordum. İstihdam projesi var dediler. İstihdam projeye gittim, başvurdum. Sonra beni eğitime aldılar. Türkçe eğitime geçtikten sonra ilk haftasında Covid-19 testini yaptılar. 4 hafta esnasında yemekhane ve ulaşım hizmetleri öğrendim. Sonra 5. haftaya temel eğitime geçtim. Orada da çok şeyler öğrendim. İşte iş sağlığı güvenliği falan öğrendim. Onlar bittikten sonra beni işe sağlığı imkanladılar. Çalışıyorum. Şu anda iş sahibi oldum. Çalışıyorum, memnunum. Bana bu imkan sağlayan herkese teşekkür ederim.
9 aylık proje sürecinde 199 Türk, 198 Suriyeli olmak üzere toplam 397 yararlanıcıya eğitim verildi. Bu yararlanıcıların 300'ü bölgedeki işletmelerde istihdam edilerek iş hayatına kazandırıldı. Aradan geçen 10 yıla rağmen zorunlu göçün zorlu koşulları ne yazık ki pek çok mülteci için devam ediyor. Alman Federal Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Bakanlığı BMZ tarafından finanse edilen Gaziantep'te Kalıcı Gelir İstihdam Projesi ile iş hayatına katılan 300'ü aşkın Türk ve Suriyeli katılımcı artık geleceğe dair daha güçlü bir umut besliyor.